thank you Kendiciyim. Çocukları aldım farka geldim. Hayır yok yalnızım dadı izinli bugün. Ay, merak etme anne daha iyiyim. Hayır anneciğim aksatmıyorum ilaçlarımı rahat ol sen. Hadi görüşürüz. Asım şu paketleri al arabaya koy. Benim biraz alışverişim var. AVM'ye gelirsin. Araba yakında efendim. Yorulmayın. Ben götüreyim. Çocuklar biraz görsün sen geç. Efendim, biliyorsunuz beyefendinin kesin talimatı. Dediğimi yap. Asım dediğimi yap. Merhaba, yardımcı olabilir miyim? Merhaba. Şunun başka renkleri var mı? Var tabii. Bakalım birlikte. lütfen orta boy Çocuğumu gördünüz mü? O, oğlum buradaydı. S siz gördünüz mü? Ç çocuğum var. Mert! biri, biri çocuğum, çocuğumu kaçırdı biri. Çocuğum! Çocuğum buradaydı. Gördünüz mü? Buradaydı çocuğum. Asif, Asif, Asif. Beşiktaş bölgesindeki asayiş ekiplerini. Bölge kodu 347. Çocuk kaçırma vakası. Kaçırılan çocuk 8 aylık. Şüpheli şahıs bilinmiyor. Tekrar ediyorum. Bölge kodu 347. Çocuk kaçırma vakası. Kaçırılan çocuk 8 aylık. Şüpheli şahıs bilinmiyor. Çocuğun üzerinde mavi turun var. Bu ne? Olacak. Çocuk istemediniz mi? İstedik de sen geç kaldın. Ya ne, ne demek geç kaldın arkadaşım? Çocuk bu. Ağaçtan mı topluyoruz? Vallahi bir çocuğumuzu bulduk. Bir hafta önce çocuk esirgeme kurumundan aldık. Arkadaşım böyle konuşmadık. Ne yapacağım ben bununla? Ya kardeşim ne yaparsan yap. İstersen çocuğu aldığın kişiye götür geri var. O bizi ilgilendirmez. Bizi de bir daha rahatsız etme. Hadi gel canım. Gel. Çocukları parka götürdüm. Hava alsınlar istedim. Sonra, sonra yakında bir AVM'ye gittik. <laughs> sonra ben AVM'de bir kahve almak istedim. Çocuk hemen arkamdaydı. Arabada ya iki adım maksimum iki adım arkamda. Sonra kahvemi aldım döndüm. Yarım dakika belki yarım dakikadan bile daha az. Bakın Dilek Hanım biliyorum sizin için çok zor. Ama ne kadar çok şey hatırlarsanız bizim için o kadar iyi. Tabii çocuğunuz için de. Baba, bir haber var mı? Yok oğlum, arıyorlar hala. Nerede o? Dilek nerede? Dilek içeride oğlum, ifade veriyor. Sakin ol. Sen orada mıydın? Ben arabadaydım efendim. Allah seni kahretsin. Evet, ben, Sakin ol Kaç defa söyledim de sana. Yanlarından ayrılma diye kaç defa. Sakin efendim söyledim. Vallahi de söyledim. Ama hanımefendi. Başlarım oh lan efendine. Tamam arkadaşlar tamam tamam. Beğey, ne yapıyorsun Tamam, tamam. Sakin olun. Affedersiniz. Bakın, burası bunun yeri değil. Ayrıca bunun kimseye de bir faydası yok. Tamam mı? Karınız burada. Biz de sizi bekliyorduk. Buyurun. Onur Bey. Buyur, hoş geldiniz. Geçmiş şey olsun. Bana öyle bakma Onur. Lütfen bana öyle bakma. Allah. <laughs> Ne hemşerim? Birine mi baktın? Elimizden geleni yapacağız. Şu an ekiplerimiz seferber olmuş durumda. Yalnız bu arada size düşen... ...birbirinize destek olmak. Tamam mı Onur Bey? E, tanınmış bir ailesiniz. E, çocuğunuz fidye amaçlı kaçırılmış olabilir. O yüzden... ...telefonlarınızı dinlemeye almakta fayda var. Tabii. Ne gerekirse. Evet. O zaman şimdilik bu kadar. Şunu alın. Gerekirse bizi ararsınız. Teşekkür ederim.